Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Dilara. Bugün sizlerle fırçaların videosu çekeceğiz. Ee, bu fırçaların videosunu çekerken e, burada böyle e, kaş kalemleri, kaş kalemim de var ve vesaire şeyler var. Süngerlerim falan var. İsterseniz hemen başlayalım. Şöyle fırçalarımı bu küçük saksılara koyuyorum. Zaten pek fazla da bir fırçam yok. Böyle isterseniz hemen içine geçelim. Böyle bir tane fırçam var. Sevdiğim bir fırça değil. Ama kullanıyorum yine de. O kadar güzel bir fırça değil bence. Sevmiyorum yani bunu. Sonra bende Elize'nin seti var arkadaşlar. Onu göstereceğim şimdi sizlere. Bir tanesi benim koptu. O yüzden bunu gösteremeyeceğim. Bir tane e, şuralar için bir fırça var ya da dudak için de kullanabiliyorsunuz ama ben bunu dudak için kullanıyorum. Rujumu sürmek için bir tane far fırçası var. Bir tane kaş ve kirpik fırçası var. Bir tane de allık fırçası var. Şöyle. Bunları çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi süngerlerime geçelim. Üç tane benim süngerim var. Bir tanesi şöyle. Bunlar çok güzel, çok yumuşak, çok memnunum bunlardan. Sizlere tavsiye edebilirim. Sonra bir tane yuvarlak var. Şöyle. Bundan da çok memnunum. Zaten bunları ben takım olarak almıştım. Şöyle. Bu da bana pudramın içinden çıkmıştı. Böyle. Bu da. Böyle bir süngerim. Sonra kaş kalemim var. Sonra bir tane böyle hacılıktan gelmişti bana. Ben de böyle e, göz altlarım için kullanıyorum. Bana bunu Helin diye bir arkadaşım vermişti. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Benim fırçalarım videom bu kadardı. Gördüğünüz üzere pek fazla bir fırçam ve fırçam yok yani. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Hepiniz buradan öpüyorum. Abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Bay bay.